Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Malumunuz gündemde İslami değerlere hakaret etmek, efendim işte dini simgeleri, sembolleri, kavramları küçümsemek, aşağılamak var. Ancak bu bugünün gündemi değil. Daha önceki yıllarda işte ne bileyim, hatta işin düşünsel boyutuna bakarsak daha ilk insanın yaratıldığı günden beri İslam'ı ve İslami değerleri aşağılamak var. Mesela ilk aşağılayan şahıs şeytandır. Hazreti Adem'in ne bileyim artık başına gelen bu ilk değil arkadaşlar. Daha önce de işte şeytan tarafından bu insana mı secde edeceğim, bu herife mi secde edeceğim diye aşağılamaya uğramıştır. Şimdi dini değerleri aşağılamak yeni bir şey değil. Yeni bir şey olmadığı gibi eskimeyecekti. İnsanlık tarihi boyunca Müslümanları aşağılayanlar, İslam dinini aşağılayanlar mutlaka her devirde olacaktır. Çok tuhaf bir şekilde biz Müslümanları da başkalarını aşağılıyoruz. Demek ki bu aşağılama olgusu neyin nesiyse yani her yerde her zaman karşımıza çıkacak. Hani çok rencide olmaya gerek yok. Çünkü insanlar bunu yapıyorlar. Bunlardan vazgeçmiyorlar. Bu sürüp gidecek. Durum böyle olunca bizim tavrımız ne olmalı? Yani biz Müslümanları aşağılayanlara karşı biz ne yapmalıyız? Bizim tepkimiz ne olmalı? Bunun üzerine yoğunlaşalım. Tabii herkes yorum yapıyor, herkes bir şeyler söylüyor. Ama biz Müslümanlar için önemli olan alemlerin Rabbi olan Cenab-ı Allah'ın bizim için ne buyurduğu, ne söylediğidir. Bunu dikkate alarak yaşarsak daha rahat, daha huzurlu bir hayat süreriz. Bu dünya cennet olmadığı için %100 bir rahattan bahsedemiyoruz. Ama bu dünyadaki eylemlerimiz bize ahireti kazandıracağı için daha titiz bir şekilde Kur'an-ı Kerim'e sarılmalı ve gereklerini yapmalıyız. Değerli kardeşlerim, ilgili ayetleri okuyalım. Ondan sonra da mevzuyu anlamaya çalışalım. Şimdi her şeyden önce şunu bilelim ki bu durum bir imtihandır. Bir imtihandan başka bir şey değildir. Allahü Teala Ali İmran suresinin 186. ayetinde şöyle buyuruyor. Mallarınız ve canlarınız konusunda yıpratıcı bir imtihandan geçirileceğiniz kesindir. Sizden önce kendilerine kitap verilenlerden ve müşriklerden çok sayıda üzücü söz işiteceğiniz de kesindir. Eğer kendinizi koruyarak sabrederseniz bilin ki bunlar kararlılık gerektiren işlerdendir. Demek ki arkadaşlar bizi aşağılayan tipler, bakın bu ayet 1500 sene önce geldi. Ya ondan önce de vardı. Bir 1500 sene sonra da olacak. Bu dünya hayatının imtihanının bir parçasıdır. Yeryüzünde sadece Müslümanlar yok. Bizi sevmeyenler de olacak. Bizi beğenmeyenler de olacak. Yani burada bir parantez açmamız lazım. Bizi beğenmeyenlerin beğenmeme nedeni sadece Müslüman olmamız mı? Yoksa Müslümanların onlara kötü davranmaları da bu işin içinde mi? Öyle bir Muhammed Aleyhisselam anlatıyoruz ki, öyle bir Kur'an yaşantımız var ki, öyle bir din yaşantımız var ki, öyle bir din anlayışımız var ki yabancıları bizden nefret ettiriyor.
İşin bir de bu tarafı var. Yani sadece biz Müslüman olduğumuz için bizden nefret ediyorlar. Lütfen bu hikayeden vazgeçin. Hani Müslümanların yapmış olduğu rezillikler de bu işin içerisine tuz biber ekiyor. Zaten adam İslam dininden nefret etmek için, İslam dinine kin kusmak için gerekçe arıyor. Biz de adamların ekmeğinin üzerine hem yağ hem de bal sürüyoruz. Yani bu tek taraflı değildir. O kafir bizden nefret ediyor. Ya adamın nefret etme gerekçesi haklıysa? Yani düşünsenize, yeryüzünün en stratejik bölgeleri bizde. Yeraltı, yerüstü kaynakları hep bizde. Asya ile Avrupa'nın ortasındayız. Yani İslam coğrafyasına bakın. Hani dünyada efendim en nadide, en zengin yerler, yeraltı, yerüstü kültürel zenginlik açısından en önemli muhitler bizim elimizde ama en çok sürünen yine biziz. Ya bunun sebebi sadece onlar mı? Yani yüz milyonlarca Müslümanın kafası çalışıp da bir şey yapamıyor mu? Bir cevap veremiyor mu? Bir atılım gösteremiyor mu? Eldeki kaynakları kullanamıyor mu? Kafirler bizden nefret ediyorlar. Tabii nefret edecek yani, düşmanından merhamet beklemek, medet beklemek kadar affedersiniz düşüncesizce bir şey olabilir mi? Bunlara dünya hayatının bir parçasıdır. Biz bunlarla karşılaşacağız. Bunları yaşayacağız. Bu konuya giriş sadedindendi. Şimdi Allah-u Teala konuyu biraz daha derinleştiriyor. En'am suresi 112. ayet. Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. İşte böyle. Her nebiye insan ve cin şeytanlarını düşman yaptık. Yani tıpkı bir sınıfta tembellerin çalışkanlara musallat olup kendileri gibi olmasını istedikleri gibi, istemeleri gibi. Şeytanlar aldatmak için birbirlerine yaldızlı sözler fısıldarlar. Yani buradaki yaldızlı sözleri aç parantez, çeşitli sloganlar, çeşitli aşağılayıcı fıkralar, çeşitli aşağılayıcı eylemler, söylemler, bunların hepsini doldurun bunun içine. Tercih onları bırakmasa da Rabbin yapsa bunu yapamazlar. Yani Allah-u Teala böyle bir imtihan ortamı oluşturmasaydı bu adamlar bunu yapamayacaklardı. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Onları iftiraları ile baş başa bırak. Gördüğünüz gibi işte Allahu Teala bu adamların desiselerinden kıyamet kopana kadar bizim başımıza bela olacaklarından bahsediyor ve sonra şöyle diyor. فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ. Onları uydurduklarıyla baş başa bırakın. Yani kafirlerin İslam dinine olan hakaretlerini gündeme getirip de bu adamların İslam dinine yapmış olduğu aşağılamaları efendim tartışıp da onların uydurmuş olduğu suni şeyleri gündeminize taşımayın diyor Allah-u Teala. Yani ne diye bu adamları bize anlatıyorsunuz ki? Şimdi bu hatırlıyorum, bundan bir müddet önce bana bir arkadaşım Facebook'tan bir resim yolladı. Kim bu adam dedim. Hazreti Muhammed'in resmi dedi. Nereden çıkardın onun resmi olduğunu? Ya dedi kafirler dedi. İşte bak peygamberimize böyle böyle yapıyorlar. Adam maksadına ulaştı. Zaten o adamın derdi de iki Müslüman bunu konuşsundu. İki Müslüman bunun konuşmasını istiyordu. Sen de bunun alet oldun. Halbuki bu resmi bana göstermesen, yok saysan, zaten öyle bir resim de yok. Uydurma, yalan.
bizim gündemimize girmese bu adam yapmış olduğu planların, desiselerin, çarpıtmaların, aşağılamaların sonuçsuz kaldığını, akim kaldığını, Müslümanları kışkırtmadığını görse bunu yapamayacak. Yani çok kolay tahrik olan bir yapımız var. Allah-u Teala buyuruyor ki bize lütfen, lütfen onları uydurduklarıyla baş başa bırakın. Onların efendim desiselerine, çeşitli yalanlarına, çeşitli oyunlarına, planlarına gelmeyin diyor Allah-u Teala. Devam edelim. Bakınız Nisa suresi ayet 140. O bu kitaptan size şunu indirmiştir. Allah'ın ayetlerine görmezlik edildiğini veya hafife alındığını işittiği zaman onlarla oturmayın. Protesto edin. Onlardan uzak durun. Bunları protesto edin diyor Cenab-ı Allah. Sonra şöyle devam ediyor. Başka bir söze geçinceye kadar böyle yapın. Yoksa siz de onlar gibi olursunuz. Değerli kardeşlerim, bu ayet-i kerime içerisinde pek çok önemli hükmü barındırıyor. Şimdi birincisi Allah-u Teala buyuruyor ki onlarla birlikte oturmayın diyor. Yani siz gidin diyor. Peki biz Müslümanlar ne yapıyoruz? Onları burada yaşatmayacağız. Onlar defolsun gitsinler. Allah öyle demiyor ki. Sen orayı terk et diyor. Yani protesto et. Bu adamı dikkate alma. Bu adama cevap verme. Bu adamla uğraşma. Devam ediyor Allah-u Teala. Başka bir söze geçinceye kadar. Mesela bir adam dese ki haşa işte Allah içkinin tadını bilseydi haram kılmazdı. Var böyle tipler. Böyle ahlaksızlar var. Dalga geçiyorlar İslam diniyle. Kendisi ben bir Müslüman olarak rahatsız oluyorum da ben ne değil Allah'la dalga geçiyor. Kıyamet günü hesabını kitabı neyse görür. Ama unutmayın ki biz bir sosyal hayatın içerisindeyiz. Gayrimüslimlerle evlenenler var, ticaret yapanlar var, aynı mahallede oturanlar var, aynı iş yerinde çalışanlar var, aynı okulu paylaşanlar var. Ya biz sosyal hayatın akışını durduramayız ki. Allah da bunu istemiyor ki zaten. Bakın ne diyor. Başka bir söze geçinceye kadar böyle yapın. Yani senin kafir arkadaşın İslam dini alay ediyor olabilir. Ama bu dostluğu kesmeni gerektirmez ki. Onun arkadaşlığı kesmeni gerektirmez ki. O adamın o tavrından uzak durursun. Sonra senin dostun olabilir. Mesela Maide suresi 5. ayetinde Yüce Allah buyuruyor ki Celle Celaluhu, İşte ehli kitabın kadınlarıyla evlenebilirsiniz. Ya evlendin de kadın Hristiyan, Yahudi, Muhammed Aleyhisselam'ı sevmiyor. Bakınız her ne kadar bunu net bir şekilde ifade etmeseler de bir Hristiyanın gözünde en büyük sahtekar Muhammed'dir. Çünkü bizim İsa anlayışımıza en çok sen zarar verdin diyor. Yani onu bir inceleyin. Hristiyanların Hazreti Muhammed'e bakışını inceleyin. Tamamına göre sahtekardır. Aralarında işte iyidir falan diyen olsa da kahir ekseriyeti böyle düşünür. Şimdi adamın karısı Hristiyan, ne yapsın? Karısını mı kessin şurada? Mevzuyu kapatırsın. Baktın dinine hakaret ediyor. Baktın bir ahlaksızlık yapıyor. Mevzuyu kapat. Mevzuyu değiştir. Ortamı terk et. Ama adama saldırma. Allah-u Teala bu ayette kesin onları, çukura atın, öldürün, yaşatmayın. Böyle mi diyor Cenab-ı Allah? Böyle bir şey söylemiyor ki. Sen orayı terk et diyor. Kaldı ki şöyle bir durum var. Yani diyelim ki bir uçakta gidiyorsun. Adam Kur'an-ı Kerim'le alay ediyor. İşte senin burayı terk etmen lazım. Atla o zaman uçaktan aşağı. Böyle bir şey olur mu? Takacaksın kulağına kulaklık. Yani o atmosferi terk edeceksin. Sen onlarla işbirliği yapma diyor Allah. Müslüman şahsiyetli olur. Ben Allah ve Resulü'yle dalga geçiren şakalara gülmem mesela.
Her Müslüman böyledir zaten. Yani buradan anlıyoruz ki Allah-u Teala bizden bir saldırganlık istemiyor. Tepesine binin, yaşatmayın, dünyayı yaşatmaz hale getirin. Allah böyle bir şey söylemiyor arkadaşlar. Devam edelim. Allah bütün münafıkları ve kafirleri cehennemde bir araya getirecektir. Zaten ait oldukları yerde bir araya gelecektir. Bakın cezasını Allah veriyor, bize bırakmıyor. Ben diyor cehennemde icabına bakacağım bunların. Dünya hayatı bir imtihandır. Kimisi kafir olacak, sonra Müslüman olacak, kimisi başka bir şey olacak. Bakın benim bir arkadaşım vardı. Elinde bir tane Kur'an-ı Kerim kasetini görünce elhamdülillah ben kafirim dedi. Ben buna inanmıyorum bilmem ne. 3-5 sene sonra bir yerde denk geldim. Ne yapıyorsun dedim. Oğlumu dedi Kur'an kursuna yolluyor. Sonradan Kur'an-ı Kerim'i okumuş, öğrenmiş, gereğini, icabını yapmaya başlamış. Yani insanlar değişim geçirebilirler yani. Nitekim Hz. Muhammed'in yanında Bedir Savaşı'nda savaşan müşriklerin çoğusu daha önce de müşriktiler. Müslümanların çoğusu daha önce müşriktiler. Bedir ashabının çoğusu müşrikti. Ama Muhammed Aleyhisselam yanında yer aldı. Bunları unutmayın lütfen. Yani asıp kesip boğuyorsun ama durum orada kalmıyor ki. Zaten adamın derdi seni vahşi göstermek, seni satanist, manyak ruhlu göstermek. Sen de bunlara küfür ederek, bunları asıp keserek, öldürerek, yok evini basarak, yakarak, yağma ederek, bilmem ne yaparak bunlara hizmet etmiş oluyorsun. Allah bunu yapmayın diyor. Peki dinimize saldırının boyutları nasıl? Çeşitli boyutları var efendim. Sözlü saldıran var, yazılı saldıran var. Allah-u Teala fiilen taarruza geçmediği sürece herhangi bir kimseye saldırmamızı kesin olarak yasaklamıştır. Din Allah'ın dinidir. Kuralları Allah koyar, biz koyamayız. Adam Muhammed Aleyhisselam'ın küfürü. Ya ediyorsa etsin, pisliği niye gündem yapıyorsun sen? Yani televizyon izliyorum evde. 3 tane kanalı ardı ardına değiştirdim. Üçünde de Allah'ın bir ayetini inkar ediyor. Öbürü kısas yok diyor. Öbürü bu devirde faiz yasağı mı olur diyor. Öbürü başka bir şey söylüyor. Ne yapalım şimdi arkadaşlar? Televizyon kanallarını basalım, yakalım mı? Bizden kim böyle bir şey istiyor? Bunlar aşırı duygusal, lüzumsuz tepkilerdir. Kapat televizyonu olsun bitsin ya. Madem dinle dalga geçildiğini düşünüyorsun, madem rencide oluyorsun, birilerini asıp kesmek zorunda değilsin ki. Kapat televizyonu gitsin. Devam edelim arkadaşlar. Mümtehine suresi 8 ve 9. ayetlerde Yüce Allah şöyle buyuruyor. Allah dininizden dolayı sizi öldürmeye kalkışmamış ve sizi yaşadığınız yerlerden çıkarmamış kimselere iyilik etmenizi ve değer vermenizi yasaklamaz. Yani adam İslam'dan nefret ediyor olabilir, Müslümanları seviyor olabilir, yardım ediyor olabilir. Yani çeşitli çeşitli durumlar var. Siz bunların hepsini bir kefeye koyup da saldıramazsınız ki hiç kimse. Allah şöyle buyuruyor. Allah'ın yasakladığı şey sadece dininizden dolayı sizi öldürmeye kalkışanlara, sizi yaşadığınız yerden çıkaranlara ve çıkarılmanıza destek verenlere yakınlık göstermenizdir. Allah bunu istemiyor. Bir adam fiilen bize saldırıyorsa, bir adam bize hücum ediyorsa Allah-u Teala buyuruyor ki bunlarla dostluk etmeyin. Zaten insan fıtratı da buna ayarlıdır. Yani seni öldürmeye gelen bir adamla gel buradan mı vurmak istersin yoksa buradan mı vurmak istersin demezsin değil mi arkadaşlar? Devam edelim.
Tövbe suresinin 12 ve 14. ayetleri çok önemlidir bizim için. Anlaşmalarından sonra ilişkiyi kesme ilanı dışında kalanlar. Yani bir anlaşma yapıyor Allah ve Resulü, işte müşriklerle savaşmayacağız, şunu yapmayacağız falan. İşte birbirimize zarar vermeyelim, işte bize sataşmayın falan. Yeminlerini bozar ve dininize saldırırlarsa o zaman siz de küfrün elebaşlarıyla savaşın. İşte bu ayet-i kerime cihadın ne zaman başlayacağını bize haber veriyor. Bakın neymiş o da. Kaldı ki cihat ve kıtal kelimeleri de çok birbirine karıştırılıyor arkadaşlar. Bu da çok derin bir yanlıştır. Cihat her zaman farzdır. Kıtal yani savaş gerektiğinde farzdır. İşte bu savaşın neden gerekli olduğunu Allah söylüyor bize. Artık verdikleri sözün bir değeri kalmamış olur. Böyle yapın. Belki yanlış davranışlarından vazgeçerler. Neymiş o yanlış davranışları? Onu da söylüyor. Ettikleri yemini bozmuş olup Allah'ın elçisini Mekke'den çıkarmaya kastetmiş bir toplulukla savaşmayacak mısınız? Üstelik sizinle savaşı başlatan onlardır. Demek ki Allah-u Teala'nın işte yaptıkları yanlış dediği savaş başlatmaları. Eğer bir kimse, bir grup, bir cemaat Müslümanların mallarına, canlarına, ırzlarına musallat oluyorsa elbette ki savaşırız. Yani İslam dini çiçek böcek dini değildir arkadaşlar. Bir Müslüman da aptal değildir. Yeraltı yerüstü zenginliklerimiz sömürülüyorken, tecavüze uğruyorken, asılıp kesiliyorken, bütün zenginliklerimiz talan ediliyorken, çoluk çocuk asıp kesip öldürülüyorken sessiz mi kalalım yani? Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Gayet tabii ki savaşacağız. Yoksa onlardan çekiniyor musunuz? Eğer inanıp güvenmiş kimseler iseniz asıl çekinmeniz gereken Allah'tır. Onlarla savaşın ki Allah sizin ellerinizle onlara azap etsin. Hani biz diyoruz ya, Allah'ım onların belasını ver. Allah da diyor ki siz verin ben de yardım edeyim. Bakın ne kadar sakat bir mantık. Allah'ım kafirler bizi öldürüyorlar, sen de onları öldür. Allah diyor ki hayır. Siz meydana çıkın, siz savaşın, yanınızdayım. Allah bize siz yapın diyor, biz de Allah'a bir zahmet sen yapıver diyoruz. Bu ne turşu, bu ne lahana. Devam edelim. Allah onları rezil etsin ama sizin elinizde. Siz de size onlara karşı zafer versin. İnanıp güvenenler topluluğunun içini rahatlatsın. Demek ki Cenab-ı Allah bize yardım edecek ama bizim eylemlerimizin sonucunda biz harekete geçeceğiz. Ondan sonra Allah'tan yardım bekleyeceğiz. Ayet-i kerimede Allah buyuruyor ki olmayanlara da verin. Biz de yemek yedikten sonra diyoruz ki Allah'ım olmayanlara da ver. Yani bir karar ver şimdi. Kim kime emir veriyor burada? Bu da bunun gibi yani. Allah'ım kafirleri yen. Ya savaşın tarafı Allah değil ki, sensin. Müslümanlar ve kafirler birbiriyle savaşıyorlar. O zaman gereğini yap, Allah'tan sonra yardım iste. Ama dediğimiz gibi bu durumlar bizi fiilen taarruza geçmiş, bizim mal ve can varlığımıza tecavüz etmeye çalışan tiplerle alakalıdır. Yoksa durup dururken kafirlerin efendim küfrü kendine yani, sana ne yani, adam ateistse ateisttir, dinsizse dinsizdir, İslam'dan nefret ediyorsa ediyordur. Muhammed Aleyhisselam'ı sevmiyorsa sevmiyordur. Bize ne yani, bizi ne ilgilendirir? Ne yapalım yani? Dünyanın etrafını dikenli tellerle mi çevirelim? Herkes hapishaneye mi atalım?
Nerede bir Hristiyan Yahudi gördü saldıralım mı? Bu saldırganlığın sonu gelmez ki. Dünyadaki bütün kafirleri öldürsek Müslümanlar mezhep çatışması yüzünden birbirine girer. Allah korusun yani. Zaten adamın derdi Müslümanların o çirkin yüzünü göstermek. Muhammed'e saldır. Müslümanlar, ya ben hatırlıyorum karikatür krizi olmuştu 2006'da. Efendim Danimarka'daki bir karikatür yüzünden Nijerya'da bir kiliseyi basmışlar. Nijerya nereye, Danimarka nereye? 200 tane Hristiyanı öldürmüşler. Hoş onu öldürenler de Müslümanlar mı yaptı? Birisi yaptı, Müslümanlar mı üstüne atıyor bilmiyoruz. Ama önemli olan bu kargaşa ortamını oluşturmaktır. Bunun için en kesin, en güzel, en tokat gibi yanıt nedir? Dikkate almıyoruz. Yok sayıyoruz, protesto ediyoruz. İslam dinine dalga mı geçiyor? Gündeme getirme, anlatma, söyleme. Adam ortaya bir pislik atıyor, kokusu yayılıyor. Senin bundan rahatsız olduğunu görmek istiyor. Terk edeceksin ortamı. Uğraşmayacaksın. Gündeme almayacaksın. Cevap vermekle uğraşmayacaksın. Boş ver ya. Kendi kendine bağırsın dursun. Yani affedersiniz, bu İslam'a böyle kusar gibi saldıran tiplere bakın. Affedersiniz, sokak köpekleri gibi yani. Ne yapacaksın? Gecenin bir yarısında köpekler havlaya havlaya evin önünden gidiyorlar. Yolunu kesersen sana saldıracaklar. Yani köpekleri havlıyor diye mahkemeye verirsen, mahkeme kimi haksız çıkartır? Seni haksız çıkartır. Neden? Çünkü köpeğin tabiatı havlamaktır. Yapacak bu adam bunu. Dolayısıyla İslam dinine ağız dolusu kusan insanları bırakın efendim kafalarına göre takılsınlar. Gündeme almak zorunda mıyız? Ayrıca şöyle bir durum var. Adam İslam'ı değil de Müslümanları eleştiriyor olabilir. Müslümanların yanlış davranışlarını söyledi diye hemen tak diye İslam düşmanı ilan etmenin ne gereği var yani? Ayrıca İslam dininde anlamadığı bir nokta olabilir. Bakın pek çok alternatif varken, konuşma yoluyla pek çok sorun çözülecekken ne diye durup dururken adama küfür edip dalga geçmek, evini basmak nedir vallahi aşkına? Nereden çıktı bunlar? Allah bunların hiçbirisini istemiyor. Devam edelim. Bir kere sövmek yasak. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki En'am 108, Allah'la birlikte yardıma çağırdıklarına sövmeyin. Müşriklere sövmeyin, taptıklarına da sövmeyin. Niye? O ahlaksız da bundan zemin hazırlayarak, bundan zemin bularak gelecek şeye saldıracak. Senin mukaddesatına saldıracak. Hani bu hoş bir şey değil, bu doğru bir şey değil arkadaşlar. Bu yüzden ya dikkate almayın bu adamları. Allah'ın bize son tahlilde söylediği şudur. Bakın son ayetimizde şu olsun. Furkan Suresi 63. ayet. Rahman'ın kulları yeryüzünde alçak gönüllülükle yürüyen kimselerdir. Kendilerini bilmezler ona sataşınca kalu selame. Hadi Allah selamet versin. İşimiz gücümüz var. Biz de uğraşamayız. Böyle derler, geçer giderler. Şimdi burada yapılması gereken şudur. Madem ki bir adam İslam dininden nefret ediyor. Şimdi bunun nefret etme gerekçelerine bakalım. Acaba biz mi sebep oluyoruz? Yoksa adam kendinden mi? Biz sebep oluyorsak kendimizi düzeltelim. O kendi nefretinden, kendi kudurgandan İslam'a saldırıyorsa yine kendimizi düzeltelim. Bu adamın düzelecek bir tarafı yok. Yani başka onu düzeltmekle uğraşmayacağız yani. Neden? Delil isteyene cevap verilir. Araştırma yapana cevap verilir. Sövene, dalga geçene, edepsizlik, terbiyesizlik yapana buna cevap verilmez ki.
Küfrünle kudur diyeceksin bu adama. Gündeme almayacaksın. Bakın İslam'a karşı ahlaksızlık yapan, terbiyesizlik yapanları gündeme getiriyoruz. Efendim bunları anlatıyoruz. Sonra ne oluyor? Reklamlar oluyor. Reklamlar oluyor. Onlar Müslümanların iyi taraflarını reklam etmiyorlar ama biz onların kötü taraflarını reklam ediyoruz ve yeryüzünde sanki hep onlar var mı? Sanki hep Müslümanlar kötüymüş gibi hava oluşuyor. Ve bunu oluşturanlar da ne yazık ki biz Müslümanlarız. Ayrıca değerli kardeşlerim şöyle bir durum da var. Yani öyle bir Muhammed Aleyhisselam anlatıyoruz ki, öyle bir İslam dini anlatıyoruz ki, öyle bir Kur'an-ı Kerim anlatıyoruz ki adamın inanacağı varsa da inanmıyor. Yani tek taraflı suçlu değil bunlar. Bunu da görmemiz lazım. Bunu da görmemiz lazım. Avrupa'da, şurada, burada Müslümanların yapmış olduğu yanlışlar da burada etkilidir. Lütfen arkadaşlar bunlara dikkatli olun. Yani öldürmek, asmak, kesmek, dövmek, ne bileyim bunlar çok yanlış şeyler. Birine malına, canına zarar vermek, İslam dinini sevmiyor diye birisine saldırıp hücum etmek, bunlar çok yanlış şeyler. Efendim ailesine, şerefine dil uzatmak, bunlar çok yanlış şeyler. Ne yapacağız İslam dinine saldıranlara? Küfrüne kudur diyeceğiz. Gündeme getirmeyeceğiz. Gündemimize almayacağız. Bu insanların bizi tahrik etmesine müsaade etmeyeceğiz. Rum suresinin son ayetinde Allahu Teala buyuruyor ki sakın yakini olmayanlar, yani Allah'a ve ahiret gününe kesin bir şekilde iman etmeyenler seni hafifle itmesin. Gündeminizi şaşırtmasın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin eşine Hazreti Ayşe annemize fahişe diye iftira atıldı. Ama Muhammed Aleyhisselam hiç kimseyi öldürtmedi. Hiç kimseye saldırtmadı. Hiç kimseye ne bileyim işte bir topluma bir kargaşa oluşturup da gebertin şunları falan demedi. Böyle bir şey yok arkadaşlar. İnsanlar ahlaksızlıklarını, terbiyesizlik yapacaklar. Nasıl ki yılanın zehrini kusmak tabiatında vardır. Terbiyesizliğinde terbiyesizlik yapması tabiatında vardır. Bunu kabullenip böyle yaşayacağız. Bu dünyada beraber yaşamasını bileceğiz. Bu gemide sadece biz yokuz ki. Birbirimizi aşağıda atamayacağımıza göre o zaman sabredeceğiz. Değerli kardeşlerim, sabırla dinlediniz. Allah razı olsun. Lütfen Kur'an-ı Kerim'i ilgili ayetlerine dikkate alarak yaşayın. Kafirlerin bizi yönlendirmesine, onların programlarının bize efendim yönlendirmesine, gündemimizi belirlemesine müsaade etmeyin. Kur'an-ı Kerim'i açın, Kur'an-ı Kerim'i okuyun, o bize yeter. Hani efendim falan peygambere küfür etti, falan kitaba küfür etti, yok Kur'an'a küfür etti, Kur'an'ı yaktı. Ya kafir yapacak ne bekliyorsun adamdan başka? Ne bekliyorsun yani? Saygı duysun, duymasın istemiyoruz. Biz hiç kimsenin İslam dinine saygı duymasını istemiyoruz. Biz bize yeteriz. Bizim Kur'an-ı Kerim'den aldığımız güç bize yeter. Bir başkası bize saygı duymasa da olur. Hiç problem değil. Efendim inanmıyorsa bile saygı göstersin. Ya inanmıyorsa niye saygı göstersin? Efendim işte saygı göstermek zorunda. Ya saygıdeğer olduğuna inansa zaten Müslüman olur adam. Saygıdeğer görmediği için zaten İslam dinine saldırıyor. Bırak saldırsın, kendi kafasını yesin dursun. Bize ne yani? Niye gündeme getiriyoruz bunları anlamıyorum yani. Vay efendim İslam dinine saldırıyor. Ya saldıracak şeytan işte, işi o. Bunların fikir babası iblisten beri yedikleri nane bu. Allah hepinizi çöpe atsın diyeceksin. Konuyu kapatacaksın. Değerli kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.